Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Yine bir pazartesi akşamı haftalık fon değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Geçen hafta en çok kazandıranlara, kaybettirenlere ve bu fonları nasıl değerlendireceğimize sizlerle birlikte bakacağız. Şimdi en çok getiri yapandan en az getirene doğru kıyasladığımızda en tepede katılım emekliliğe ait bir kıymetli madenler fonu var. %3,09 kazandırmış. Bu fon gerçekten altının çok da hareket etmediği bir haftada ciddi sayılabilecek bir getiriyi 5 işlem gününde %3'lük bir getiriyi sağlamış. Kıymetli madenler tuttuğunu görüyoruz %71 oranında, ayrıca faiz içermediğini de hatırlatalım. Burada altın fonlarına bakarken mutlaka getiri performansını gram altında kıyaslamanız gerekiyor. Özellikle de bu kıyaslamayı yaparken kısa vadeli bir perspektifte değil, uzun vadeli bir perspektifte bakmanız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Son bir yılda %91 getirmiş bu fon yatırımcılarına. Dolayısıyla gram altının ne kadar getirdiğine bakmam lazım. Bunun için de buradaki grafikleri değerlendirelim. Bir yıllık bir sıralama yaptığımda bakın şurada gram altın bölü Türk lirası kısmında bir yılda %85,59 getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu fonda gram altını geçmiş ve buradaki rakam bu sizin bu fon yöneticisine ödemiş olduğunuz fon yönetim ücreti de düşülmüş haliyle, yani saf ve kemiksiz bir getiri olarak görebilirsiniz. Dolayısıyla başarılı bir altın fonu. Tabii ki daha başarılıları da yok mu? Onlar da var. Eğer tuttuğunuz altın fonunun performansını merak ediyorsanız burada Tefas.gov.tr'ye geleceksiniz. Şuradaki filtrele kısmına fonun adını, yani kodunu yazacaksınız. Adını da yazabilirsiniz tabii ki. Örnek vermek gerekirse ben CFA yazıyorum. Buradan CFA'yı açtığımda bir yıllık getirisini %108 olarak görüyorum. Sizler de bu şekilde tutmuş olduğunuz altın fonunun gram altına kıyasla ne durumda olduğuna bakabilirsiniz. Daha doğrusu bakmanız gerekiyor. Çünkü daha iyi alternatifler varken farklı bir fonda daha az getiriye razı olmanızın hiçbir mantığı yok. Tabii ki burada altın fonunda bir parantez açıyorum. Katılım ve yani faizli ve faizsiz olduğuna göre değişebiliyor. Tabii tercihinizi ona göre yapmanız gerekiyor. Devam edelim listeye en çok kazandıranlara geçen hafta. Burada yine FIBA Emekliliğin otomatik katılım muhafazakar bir fonu var. Muhafazakar fon demek biraz daha defansif giden bir fon yönetimi var. Burada otomatik katılımla ilgili hemen bir parantez açayım. Otomatik katılım sözleşmeniz varsa bireysel emeklilikte diğer gönüllü bes fonlarını alamazsınız. Sadece OKS fonlarını tercih etmeniz gerekiyor. İçerisinde de genellikle finansman bonosu tuttuğunu görüyoruz bu fonun. Devam edelim. Yine HDI FIBA'nın İstanbul Portföy fonu var. Yaklaşık 1600'lük bir yatırımcısı var. Onun da içerisinde bir çeşitlendirme yaptığını görüyoruz. Haftalık olarak ön plana çıkmış ama bir yıllık performansı da hiç fena değil. %115 kazandırmış. Bu gönüllü emeklilik fonu, dolayısıyla otomatik katılım olduğunda zaten isminde otomatik katılım ibaresini mutlaka görüyorsunuz. NN Hayat'a ait bir borçlanma aracı var. %1,44 getirmiş. Bu fonda da çok fazla yatırımcı var. 91 bin yatırımcı var ancak son bir yılda sadece %38 getirebilmiş ve tamamının neredeyse yarısıyla devlet tahvili aldığını görüyoruz ve bu da bir miktar enflasyon karşısında yatırımcıların yatırımlarını sıkıntıya sokuyor diyebilirim. Burada BNP Paribas'ya ait 1.38'lik bir fon var. Mutlak getiri hedefli bir fonmuş. Onun da içine hemen sizlerle birlikte bakalım. 45 bin yatırımcısı var. Son bir yılda %47 getirmiş. Yine bir sepet yapmış gibi gözüküyoruz. Açıkçası buradaki sepet mantığını siz kendiniz de fonları seçerek yapabilirsiniz. Yani bir kısmını altın fonuna, bir kısmını hisse senedine, bir kısmını da dilerseniz dış borçlanma araçları gibi o sepetlere yapabilirsiniz. Ama ben hiç bu işlerden anlamıyorum derseniz belki bu fonlar tercih edilebilir ama günün sonunda getirilerin çok zayıf kaldığını unutmamak gerekiyor. Bir de kaybettirenlere bakmak istiyorum geçen hafta. O tarafta özellikle teknoloji sektörünün ciddi oranda kaybettirdiğini gördük. Hem borsa tarafı biraz daha zayıftı. Özellikle teknoloji sektöründe de sıkıntılar vardı. Şimdi burada teknoloji fonları ile ilgili şunu kafamızda netleştirmemiz gerekiyor. İsminde teknoloji sektörü geçiyorsa işte Metaverse vesaire bunlar geçtiği için bu fonlar direkt olarak Borsa İstanbul'daki teknoloji endeksine yatırım yapıyorlar. Ve bu endeks son bir yılda ciddi manada bir getiri yaptı ve zirvelerini gördü. Ve artık burada yavaş yavaş düzeltmeye gitmeye başladı. Tabi burada yatırımcıların bir de bu fonu tercih etmesindeki amaç yabancı hisse senedi pozisyonları. Fakat buradaki yabancı hisse senedi pozisyonları yasal kısıtlamalardan dolayı sınırlı kalıyor ve dolayısıyla fonların getirisine pozitif bir yansımasını çok fazla göremedik. Bu noktada bireysel emekliliğin biraz sıkıntıları var. Şimdi teknoloji endeksine şuradan bakmamız lazım. Bakın burada BIST teknoloji endeksinin grafiğini görüyorsunuz ve yaklaşık olarak işte son bir yıllık grafiği bu. Bu grafiğe baktığınızda zaten zirvesine kadar gelmiş.
Ve oradan aşağıya doğru bıraktığını görüyoruz ve bu çöküş acaba ne kadar daha gidecek? Özellikle teknoloji fonu tutuyorsanız bireysel emeklilik sözleşmelerinizde özellikle bu dönemde şu uyarıyı yapmak gerekiyor. Portföyün ana omurgasını biz teknoloji üzerine kurarsanız şu anda düzeltme yaptığını ve nerelerden tekrar bir dönüş yapacağı konusunda da bir garanti olmadığını hatırlatmak isterim. Çünkü burada giderek de aşağıya doğru, bakın şuralardan başlamış ve aşağıya doğru kendini bıraktığını görüyoruz. Burada bireysel emeklilik portföylerini biraz daha tabii ki teknoloji endeksi olabilir ama ağırlık azaltmak biraz daha mantıklı gibi özellikle bu dönemde. Zaten birçok fonun da teknoloji sektörü fonunun da negatif getiri yarattığını gördük. Bunun haricinde İş Bankası İştirak Endeksinde Borsa İstanbul'daki zayıf gidişattan dolayı bir takım zayıf görüntüler vardı. Fakat bunlar dönemlik işler. Burada bireysel emeklilik yatırımını biz 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl gibi sürelerle yapıyoruz. Esasında şu gördüğünüz eksiler bir anlamda hisse senedi fonlarında indirim anlamına geliyor, kampanya anlamına geliyor, ucuza toplama anlamına geliyor. Her ne kadar bu hafta bir Merkez Bankası faiz kararı olsa da seçim akabinde de bir miktar yaz aylarına kadar durgun bir seyir bekleniyor. Genellikle ekonomistlerin tahminleri bu şekilde, ancak bu sizin için tamamıyla hisse senedi fonlarından çıkmak anlamına gelmesin. Bir sepet oluşturmak, hem hisse senedi fonu tutmak hem altın fonu tutmak son derece sağlıklı olacaktır bireysel emeklilik yatırımcısı için. Bu hafta da bu şekilde geride kaldı. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen kafanıza takılanları videonun altından sormayı unutmayın.